Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu bölümde tüm dünyada kullanılmış propaganda afişlerini ve anlamlarını size hatırlatacağız. Başlayalım. Katıl ya da öl. bin yedi yüz elli dört Amerika Birleşik Devletleri. Benjamin Franklin tarafından çizilen bu yılan karikatürü, Amerikan kolonilerinin birleşmesi gerektiğini savunuyordu. Yılanın parçalanmış şekilde çizilmesi, kolonilerin bölünmüşlüğünü temsil ediyordu. Bu görsel, Amerikan devrimi sırasında halkın bir araya gelmesi ve bağımsızlık için mücadele etmesi gerektiğini anlatan güçlü bir simge oldu. Karikatür, Amerikan medyasının propaganda gücünün erken bir örneği olarak tarihe geçti. Lord Kitchener sizi istiyor. bin dokuz yüz on dört Birleşik Krallık. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz Savaş Bakanı Lord Kitchener'ın halkı orduya katılmaya çağırdığı ünlü afiş, doğrudan bir çağrı mesajı içeriyordu. Afişte Lord Kitchener'ın parmağını izleyiciye doğrultması, bireysel bir sorumluluk hissi yaratıyordu. Bu tasarım Amerika'daki I Want You afişine de ilham verdi. Seni Amerikan ordusu için istiyorum. bin dokuz yüz on yedi Amerika Birleşik Devletleri. James Montgomery Flagg tarafından tasarlanan bu ikonik afiş, Amca Sam figürü ile Amerikan gençlerini savaşa katılmaya teşvik etti. Amca Sam'in güçlü bakışı ve direkt çağrısı afişin etkileyiciliğini arttırdı. Bu afiş, Amerikan kültüründe propaganda sanatının en tanınmış eserlerinden biri haline geldi. Yoldaşlarınızın ölümünün intikamını alın. bin dokuz yüz on yedi Rusya. Bolşevik devrimi sırasında Rusya'daki işçi ve köylü sınıflarını savaşa teşvik eden propaganda afişi, Sovyetler Birliği'nin kurucuları tarafından halkı devrime sadık kalmaya ve devrimci amaçlar için savaşmaya çağıran bir mesaj olarak tasarlandı. Afişteki şiddet içeren dil, halkın devrimci harekete katılma sorumluluğunu ve ortak hedef uğrunda mücadele etme gerekliliğini vurgulamaktaydı. Bu afiş, savaşın ve devrimin halk üzerindeki etkisini gösteren önemli bir simgesidir.
Bu çılgın canavarı yok et. bin dokuz yüz on yedi Amerika Birleşik Devletleri. Almanya'yı vahşi bir goril olarak tasvir eden afiş, Amerika Birleşik Devletleri halkını Birinci Dünya Savaşı'na katılmayı teşvik etti. Afişteki goril figürü, Alman militarizmin vahşetini simgeliyordu. Bu tür görseller, düşmanı şeytanlaştırarak savaş çabalarına desteği artırmayı hedefliyordu. Barış, Toprak ve Ekmek. bin dokuz yüz on yedi Rusya. Lenin'in Bolşevik devrimi sırasında kullandığı bu slogan, halkın temel ihtiyaçlarına vurgu yaparak devrim için geniş bir destek topladı. Slogan, Rus köylü ve işçi sınıfının temel arzularını yansıtıyordu ve Bolşeviklerin devrimci propagandasında etkili bir araç haline geldi. Beyazları kırmızı kamayla yen. bin dokuz yüz on dokuz Sovyetler Birliği. El Lissitzky tarafından tasarlanan bu soyut afiş, Kızıl Ordu'nun Beyaz Ordu'ya karşı mücadelesini simgeliyordu. Kırmızı kama devrimci güçleri, beyaz zeminse karşı devrimci güçleri temsil ediyordu. Sanat ve propagandanın birleşimi olarak öne çıkan bu afiş, modern propaganda afişlerinin öncülerinden biridir. Büyük buhran yıllarında kullanılan bu afiş, işsizlik oranlarının rekor seviyeye yükseldiği dönemde işçi ve iş arayanlara yönelik bir çağrıydı. Help Wanted sloganı, işe alım ilanlarının genellikle sokaklarda, duvarlarda ve dükkanlarda yer almasını sağlamış ve halkı işe girme konusunda cesaretlendirmiştir. Aynı zamanda iş gücü piyasasının yeniden toplanması için yapılan bu çağrı, ekonomik sıkıntıların aşılmasında halkın nasıl bir rol oynayacağını simgeler. Afiş, iş arayanların umutlarını ve hayallerini gerçekleştirebilmeleri için fırsat sunmuş, ayrıca zor zamanlarda toplumun dayanma gücünü arttırmıştır. Bir halk, bir imparatorluk, bir lider. bin dokuz yüz otuz üç Almanya. Hitler'in iktidara gelmesinin ardından yayınlanan bu afiş, tek bir ulus, tek bir devlet ve tek bir liderin ideolojisini vurgulamaktadır. Partinin birleşik bir Almanya fikrini savunduğu, halkı tek bir kimlik etrafında toplama çağrısı yaptığı döneme aittir.
Çin, Japonya'ya sonuna kadar direniyor. bin dokuz yüz otuz yedi Çin. bin dokuz yüz otuz yedide başlayan Çin-Japon Savaşı sırasında hazırlanan bu propaganda afişi, Çin halkını Japon işgaline karşı birleştirmeyi amaçlamıştır. Afişte güçlü milliyetçi imgeler ve kahramanlık temaları kullanılarak halkın moralinin yüksek tutulması hedeflenmiştir. Çin'in direnişi ulusal bağımsızlık mücadelesinin sembolü olmuş ve bu tür propagandalar Çin Komünist Partisi'nin halk üzerindeki etkisini arttırmıştır. Sakin ol ve devam et. bin dokuz yüz otuz dokuz Birleşik Krallık. İkinci Dünya Savaşı öncesinde İngiliz hükümeti tarafından halkın moralini yüksek tutmak ve panik havasını önlemek amacıyla hazırlandı. Savaştan sonra popülerliği artarak modern kültürde sıkça kullanılan bir ifadeye dönüştü. Dikkatsiz konuşma hayatlara mal olur. bin dokuz yüz kırk Birleşik Krallık. İngiltere İkinci Dünya Savaşı sırasında bu afişle sivil halkı konuşmalarında dikkatli olmaya çağırmıştır. Casusluk faaliyetlerinin artabileceği korkusuyla sıradan bireylerin dikkatsiz ifadelerinin düşman tarafından kullanılabileceği vurgulanmıştır. Mesaj, bilginin gizliliği konusunda farkındalık yaratmış ve halkın savaş çabalarına katkısını dolaylı olarak arttırmıştır. Amca Joe seni izliyor. bin dokuz yüz kırklar Sovyetler Birliği. Stalin'in otoriter liderliğini ima eden bu afiş, vatandaşları dikkatli olmaya teşvik etmiştir. Büyük birader konseptine benzer şekilde bu propaganda halk üzerinde sürekli bir gözetim algısı yaratmış ve rejimin otoritesini pekiştirmiştir. Özellikle halka itaatin ve rejimin sadakatinin önemli olduğu mesajını vermiştir. Afiş, totaliter rejimlerin insan psikolojisi üzerindeki etkisine dair önemli bir örnektir.
Vatanını savun. bin dokuz yüz kırk bir Sovyetler Birliği. Nazilerin Sovyetler Birliği'ni işgaline karşı Sovyet vatandaşlarını vatan savunmasına çağıran bu afiş, yoğun bir milliyetçilik duygusunu yansıtmaktadır. Afişlerde kahraman askerlerin ve anavatanın koruyucuları olarak halkın rolü öne çıkarılmıştır. Sovyet propagandası bu tür afişlerle halkı birlik içinde direnmeye teşvik etmiştir. Bu özellikle Stalingrad Savaşı gibi dönüm noktalarında etkili olmuştur. Anavatan seni çağırıyor. bin dokuz yüz kırk bir Sovyetler Birliği. Sovyet halkını Nazi Almanyası'na karşı savunmaya çağıran bu afiş, güçlü bir vatanseverlik duygusu uyandırdı. Görseldeki kadın figürü, Sovyetler için kutsal bir rolü simgeliyordu. Zafer için V. bin dokuz yüz kırk bir Birleşik Krallık. İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin en tanınmış propaganda sembollerinden biri haline gelen bu afiş, zaferin ve dirençliliğin sembolüydü. Başbakan Churchill'in V işaretiyle zafer simgelemesi, halkın moralini yüksek tutmaya yönelik önemli bir araç olmuştur. Bu işaret aynı zamanda Nazi işgali altındaki Avrupa'daki direniş hareketlerinin sembolü olmuş ve halkın birleşmesine yardımcı olmuştur. Afişte zaferin geleceğine dair bir umut ve halkın bu zafer için birleşmesi gerektiği vurgulanmıştır. Ağzından çıkan sözler gemileri batırır. bin dokuz yüz kırk iki Amerika Birleşik Devletleri. İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan bu afiş, savaş sırasında gizliliğin ne kadar önemli olduğunu anlatmak amacıyla tasarlanmıştır. Afiş, savaş sırlarının korunmasının stratejik avantajların devamı için kritik olduğunu vurgular. Bu slogan, savaş sırasında insanların aşırı konuşmamaları ve bilgi sızdırmamaları gerektiğini hatırlatır. Ağzınızdan çıkan sözler gemileri batırır ifadesi, savaşın ve ulusal güvenliğin korunmasında bireylerin sorumluluğunu yansıtır. Bu afiş aynı zamanda gizlilik ve sadakat temalarını işlemiş, toplumu güvenlik konusunda bilinçlendirmeye amaçlamıştır.
Rosie Çalışan Kadın, bin dokuz yüz kırk üç, Amerika Birleşik Devletleri. İkinci Dünya Savaşı sırasında erkeklerin savaşta olması nedeniyle kadınların iş gücüne katılmasını teşvik eden bir afişti. Kadın hakları mücadelesi ve cinsiyet eşitliği açısından önemli bir sembol haline gelmiştir. Afişte kadınların fabrikalarda çalışarak savaş çabalarına nasıl katkıda bulundukları vurgulandı. Rosie Çalışan Kadın figürü güçlü, bağımsız ve becerikli bir kadın imajını yansıtmıştır. Bu aynı zamanda kadınların iş gücüne katılımını arttırarak toplumsal rollerinin değişmesine zemin hazırlamıştır. Küçük Düşün, bin dokuz yüz elli dokuz, Almanya. Volkswagen'in bin dokuz yüz elli dokuzda Almanya'da yayınladığı bu afiş, otomobil reklamcılığında devrim niteliğinde bir adımdı. Think Small sloganı, büyük lüks arabaların aksine küçük, pratik ve ekonomik bir araba almanın mantıklı olduğunu vurgulayan bir mesaj taşımaktadır. Afiş, Volkswagen Beetle modelinin tanıtımını yaparken, tüketicilerin gereksiz yere büyük ve pahalı araçlar yerine daha pratik ve verimli bir seçim yapmaları gerektiğini anlatmıştır. Bu afiş reklamcılığın gücünü, psikolojik stratejilerini ve basit ama etkili mesajların nasıl büyük değişimlere yol açabileceğini gösterir. Güç halkın olsun. bin dokuz yüz altmışlar Amerika Birleşik Devletleri. bin dokuz yüz altmışların sivil haklar hareketi ve politik protestoları sırasında kullanılan bu afiş, halkın gücünü savunan ve toplumdaki tüm bireylerin eşit haklara sahip olması gerektiğini vurgulayan bir mesaj taşıyordu. Güç halkın olsun ifadesi, toplumsal değişim için halkın bir araya gelmesini ve otoriteye karşı durmalarını teşvik etmiştir. Bu slogan özellikle Afro-Amerikalılar ve diğer marjinalleşmiş gruplar tarafından sahiplenilmiş ve toplumsal eşitsizliğe karşı bir başkaldırı olarak geniş çapta benimsenmiştir. Afiş, özgürlük ve adaletin sağlanması için halkın aktif bir rol oynaması gerektiğinin fikrini simgeler.
Savaşma, aşk yap. bin dokuz yüz altmışlar Amerika Birleşik Devletleri. bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru Vietnam Savaşı'na karşı bir protesto sloganı olarak popülerleşen bu afiş, savaş karşıtlığı ve barış çağrısını temsil eder. Afiş aynı zamanda gençlik kültürünün, özgürlükçü hareketlerin ve karşı kültürün önemli bir parçası olmuştur. Make Love, Not War ifadesi, çatışmaların ve şiddetin yerine barışı ve insani duyguları savunan bir tavır olarak geniş bir kitleye hitap etmiştir. Bu mesaj, bin dokuz yüz altmışların barış hareketinin en simgesel ve etkili propagandalarından biri haline gelmiştir. Bir hayalim var. bin dokuz yüz altmış üç Amerika Birleşik Devletleri. Martin Luther King Junior'ın bin dokuz yüz altmış üçteki ünlü Washington D C konuşmasından alınan bu ifadeyle, ırkçılıkla mücadele ve sivil haklar hareketine duyulan güçlü bir çağrı yapılmıştır. Bu mesaj, I Have a Dream sloganıyla siyah Amerikalıların eşitlik ve özgürlük hakkı için toplumsal değişim arayışını simgeler. King bu hayalini gerçekleştirirken bir toplumda eşitlik ve adaletin sağlanmasının önemini vurgulamış, bu da tüm dünya çapında sosyal değişimlere ilham vermiştir. Afiş sadece bir liderin hayalini değil, aynı zamanda tüm bir halkın özlemlerini temsil etmektedir. Birleşmiş halk asla yenilmez. bin dokuz yüz yetmişler Şili. Bu afiş Şili'deki Allende hükümetinin devrilmesine karşı halkı direnişe çağıran bir slogandır. Şili'nin bin dokuz yüz yetmiş üç darbesi sırasında halkın birleşmesi ve güçlü bir kolektif irade ile mücadele etmesi gerektiği mesajı verilmiştir. Slogan, halkın gücüne dair bir inanç ve eşitlikçi bir toplum hedefinin simgesi olmuştur. Ayrıca Latin Amerika'daki sosyalist hareketlerin sembolü haline gelmiştir. Birleşmiş halk teması özellikle halk direnişinin gücünü vurgulamaktadır.
Amerika'yı yeniden harika yap. iki bin on altı Amerika Birleşik Devletleri. Donald Trump'ın iki bin on altı başkanlık kampanyası sırasında kullandığı bu slogan, Amerikan halkına ülkenin eski gücünü ve prestijini yeniden kazanma çağrısı yapmıştır. Bu ifade birçok Amerikalı için nostaljik bir çağrıdır ve geçmişteki altın çağı geri getirme vaadini taşır. Bu afiş politik bir kampanya olmanın ötesinde Amerikan toplumunda derinlemesine bir tartışma başlatmış ve ülkenin ulusal kimliği üzerine geniş çaplı bir etki yaratmıştır. Eleştirmenler bu slogana tarihsel ve sosyal bağlamda farklı açılardan bakarken, destekleyenler de Amerika'nın küresel arenada yeniden lider konumuna gelmesini hedeflemiştir. Almanak T V bu bölümde tüm dünyada kullanılmış propaganda afişlerini ve anlamlarını size hatırlattı. Yeni almanaklarda görüşmek üzere. Almanak T V, bilginiz olsun.